Selamun aleyküm, bereketli olsun. Nasılsın Ahmet amca?
Aleykümselam. Recep hoş geldin, sefa geldin.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Erken geldin ya.
Vallahi Ahmet amca nereden geldim, nereye gidiyorum? Bir 10 tane inek var, onları götüreceğim.
Ne aldın?
İnek, besilik, hurda inek, kısır ineklerden.
Kısır inek.
He.
Bu kısır inekte niye para diye böyle? Hoş geldin sefa.
Para etmiyor.
Hoş geldin.
Sağ olasın, hoş buldum Ahmet amca. Nasılsın?
İyi vallahi seni sormalı.
Para etmiyor. O yüzden kısır inek alıyor ya. Şimdi şöyle bir
Kesiye şeye mi koyuyorsunuz siz? Kurbana mı şey diyorsunuz?
yok, kurbana falan değil. Biz açık besiyi aynı ağa böyle bağlıyoruz. Onları 2-3 ay besleyip kestireceğiz nasip olursa.
Ha.
He, bizim evde de var şimdi bir 10 tane kadar. 10 tane de böyle 20-25 tane besilik inek oldu ya.
Maşallah maşallah.
He.
Maşallah.
Sen nasılsın Ahmet amca?
İyi seni sormalı.
İyi. Bir de ya ben şöyle Ahmet amca, benim acelem çok.
Ben öğleden sonra görüyordum seni.
O geçenki gittiğim köyün adı neydi benim ya?
Şu buzağının sütünü vereyim dur.
O geçenki gittiğim köye gideceğim. Orada da 2 tane ağır gebe inek varmış.
Ya ben arkadaş.
Onlara bakacağım.
Nerede?
Şuraya gittiydim ya geçen gün.
Ha, söylemedin ha.
He.
Ha.
Oraya gideceğim gene. Oradan 2 tane çok kaliteli diyor ağır gebe inekler varmış. Babam bakmış da.
Sana bızdacı düve lazım değil mi ya? Düve.
Ya bana her şey olur. Benim için fark etmez. Babam bakmış. Babam dedi ki benim hoşuma gitti. Git sen de bir bak dedi. Kafana yatarsa al onları dedi. Şimdi oraya gideceğim.
Ha.
Dedim şu...
Dur şu buzağının sütünü vereyim bir dakika.
Bak ver ver, sıkıntı yok.
Bizim çoban yatıyor iyi mi? Var mı böyle bir şey?
<laughs> Şimdi bağırdım. Kornaya bastım. Uyaklandı böyle. Uyuyor muydun abi dedim. Dedim Ahmet amca burada mı ahırda dedi.
Kalkmış mı?
Ben korna basınca kalktı.
Ha.
Ha, yeni kalktı. Maşallah ağzını yiyeyim senin. Bu da büyümüş ya.
Ben bunu da vereceğim sana.
Öyle mi?
Ha. Yok şimdi değil. Sonra.
He inşallah. Şimdi daha küçük biraz süt emsin.
Besleyince. Baksana daha 3,5-4'e geliyor yani. Abalının yemini yediriyorum. Hususi abalının yemini aldım.
He.
Abalının yemi biraz daha şey. Sen şimdi anlaşabilirsen yükleyecek misin hayvanları?
Ne var ne yok. Yok, yükleyemem.
Ha.
Yükleyemeyeceğim.
Ne zaman yükleyeceksin?
Ne zaman biliyor musun Ahmet amca? Ben şimdi bir geleyim dedim. Bir bakayım hangisi?
Ha.
İnek, danayı biliyorum zaten de inek hangisi?
Sizde şap var mı şimdi ya şap?
Aa, babam arıyor.
Şap.
Yok şap yok. Ben aç bağıma bakayım.
Ya o inekten sen kestirince zarar etmişsin arkadaş.
Dur. Alo.
Neredesin dayım?
Aa, Ahmet emminin yanına uğradım ya.
He.
Dayılardayım.
O
Yani o neye gelmemiş ya?
O niye gelmedi diyor, seni fırçalıyor.
Sorma.
gelecek, o oradaydı de bir hafta orada kaldı de.
He, babam burada geldi kaldı.
Ha.
He, babam işte şeyler aldı, o inekleri aldı. Ben onları yüklemeye geldim. Şimdi o gene gelecek ama. Ben şimdi dedim senin ineğe bir bakayım, babama bir videosunu atayım.
Ya gel. Gelsin de bir tanışalım yani.
Ya gelir gelir.
İnşallah inşallah. İnek güzelse al onu.
Şimdi alamayız ki yerimiz yok da. Ben bir ineğe bir bakayım. Ahmet amcaya bir fiyatını bir diyeyim. Ahmet amca ne bunun şeyi bir öğren.
Danaya da bak.
Danaya zaten geçen de baktıydım. Danayı biliyorum zaten.
Bak kızım bak.
Şeye geçmedin değil mi o
Aa, bu inek mi?
Bak.
Kerem'in oraya?
Yok, şimdi geçeceğim oraya. Buradan geçeceğim. Buradan yakın oraya.
Bu işte bak.
Adam beni aradı. O inekleri yükleyeceğimiz de bir saate kadar geçer misin ineklerin yanına?
Bir saat hemen oyalanmadan hemen gidersem geçerim ya.
Tamam Hakim, arıyorum diyeyim ki bir saate kadar geliyorum.
Aa işte ben şimdi bir Ahmet amcanın inek.
Onun numarasını atayım sağa da sen onu bir ara.
Var, ben dün aldım o adamın numarasını.
O bir neyse onu ara. O biri, bir de onun yanında biri daha var.
He. Şimdi burada ben Ahmet amcanın bir inekle dana vardı da şimdi onlara bakmaya geldim. Ahmet amca bunun doğumu ne zaman? Ahmet amca gebelik durumu ne bunun?
Ha o. Görüntüden göster.
Bu ineğin
Yok kaç ayı vardı, kaç ayı?
Şimdi bak. Bunu göğsü şey etmeye başladı.
ağır gebe dedi.
Bunu yani bir 15-20 günü var yani bak. Yani git git git.
Tamam Ahmet emmi.
Ha.
Ahmet amca o ikisine ne diyorsun, danayla ikisine?
Ya ne diyeyim ben şimdi? Bak bu öteki gibi falan değil. İkinci buzağının. Sen şimdi görüntür mü? Bak.
Yok. Arayayım mı görüntülü yoksa?
Yok yok kaç lira diyor desin bakayım az.
Ne, aklında fiyat var mı?
He?
Aklında fiyat var mı? Ne diyorsun?
İkisine.
Ya aklımda fiyat varken yani günün şartları neyse ona göre yapalım yani. Şey değil bak. Buzağı derse bu buzağı o günden bugüne bak şöyle.
Buzağı nasıl? Senin buzağı gibi geniş mi?
10 numara.
O kadar geniş değil ama güzel.
Efendim.
Tamam buzağıya ne diyor, ineğe ne diyor Ahmet emmi?
Ne diyorsun Ahmet amca?
Ya bunu 130 yaparız.
Buzağa 130 lira diyor.
İneğe?
Yani bak sen geçen 127'ye aldım dedin. Ondan vallahi çok çok kaliteli yani.
Yok, onu gördüm.
Ondan kaliteli mi?
Yok. Yani o yerli zaten yerli bir sağlam.
Ben sana videosunu çeker atarım.
Ha.
O 400 kiloydu. Ne istiyorsun da bir öğren.
Tamam, tamam hadi ben sana atıyorum şimdi hadi.
İyi. Tamam at koy.
Bir at da bir bakayım diyor.
At.
Ahmet amca bu ineğe ne diyorsun şimdi?
Ya şimdi bak.
Bu karnındaki kaçıncı bu?
Bu ahıra bak bir kere.
İkinci.
Ahırda en iyi ineği bu yani şimdi işin gerçeğine.
Ha, karnındaki ikinci he mi?
İkinci.
He.
Bunun birinci buzağısında 175'e verdim. Düveydi.
He.
Yani.
Tamam, dana da bu işte. Ha. Ona ne diyorsun Ahmet amca?
Bırak şunları alalım. Vallahi ben bu ineği bu ayardaydı aşağı yukarı. 180'e verdim. Sana buna 170 yapıyoruz.
170. Bunun doğumuna 15-20 gün var diyor değil mi?
15-20 gün kağıdı var.
Hı.
Yalnız bunun kulağının üstünde biraz düştüydü.
He.
Ha, kulak küpesini zaten kesiyoruz. Ben sana pasaportunu varınca atarım.
Sıkıntı yok, tamam.
Tamam mı? İkisine temizinden bir 300 atsın hesabı.
300 lira diyorsun ikisine.
Yani. Yani bızağa bak.
Ahmet amca.
Bızağa kalite, inek de kalite. Bak ben şimdi seni sevdim yani.
Kaliteli malların ikisi de kaliteli.
Bak şimdi ha.
Allah razı olsun, sağ ol. Ben de seni sevdim.
Tamam mı?
Allah razı olsun Ahmet amca.
Ha, onun için
Yok, kaliten çok güzel, kalite lafım yok, çok güzel. Şeyde de öyle hastalık hastalık yok. Allah'a şükür bizim bir 15 gün oldu atlattık. Baksana ayağımda terlikle geldim ben.
ya işte
Ben müsaade isteyeyim.
dur kahvaltı yap öyle git.
Yok. Sağ ol, Allah razı olsun.
Vallahi kahvaltı çay iç öyle.
Yok, Allah razı olsun. Sağ ol Ahmet amca. Ben şu köye gideceğim, oradan geç kalmayayım. Babam da aradı ya, bir saat orada ol diyor.
Şey.
Şimdi bir o iki tane inek var dedim ya, ona bakacağım. Şeye babam bir saate inekleri yüklemeye geç diyor. Geç kalmayayım. O da 20 kilometre ötedeymiş. Nerede onu da bilmiyorum. Konum isteyeceğim.
Neresi sen koyu söyle bana.
Köyün adını da bilmiyorum. Adamdan konum isteyeceğim. Evet arkadaşlar. Ahmet amcanın yanına uğradım. Ahmet amcanın bir tane 15 gün kalmış gebe bir ineği varmış. İnek çok kaliteli maşallah. Dana da çok kaliteli. Dana da güzel. Danaya 130 lira istedi. İneğe de 170 lira istedi. İkisine 300 lira dedi. Ben şimdi bir baktım, videosunu çektim. Babama göndereyim. Daha göndermedim de göndereyim şimdi. Babam kararını versin. Bilmiyorum yani. Fiyat uygun değil. Biraz pahalı ama Ahmet amcayı tanımışsınızdır. Geçenki ineğini aldığım adam. Onun ineğini de şaptan dolayı mecburen kestirmek zorunda kaldık. Durum öyle arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyorum derseniz burada bir köy daha var yakında. O köyde iki tane ağır gebe inek varmış. Onlar da aşırı kaliteli diyor babam. Bakacağım. Eğer bu inek kadar kaliteli mi? Bu ineğe 170 lira istiyor. Onların kalitesi nasıl bilmiyorum. Bakalım. Babam dedi ki ben baktım hoşuma gitti. Sen de bak hoşuna gidiyorsa falan filan dedi. Ağır gebeymiş inekler. Bir ineklere bakacağım. Oradan da yüklemeye geçeceğim arkadaşlar. İnek aldık. İnekleri yüklemeye geçeceğim. Şimdi gidelim şu gebe ineklere bir bakayım. Neymiş ne değilmiş. Bu gebe ineklere ne istiyor derseniz bu gebe ineklere ikisine 370 lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Bir bakalım bakalım nasıl ineklermiş. Al yenge, kolay gelsin.
Geldim, sefa geldim. Sen Cevdet abin oğlum.
He. Orayı ne yap? Samanlık olarak mı kullanıyorsunuz orayı?
Burası bizim samanlık.
Ha. İyi ya.
Hayvanlara bakmaya geldin değil mi?
He, hayvanlara bakacak.
Maşallah.
Bunlar da bu falan böyle bu kadarıydı.
Bereketli olsun.
O kızım. 8-10 gündür dışarı çıkartmadım da. Ondan ya bu şey diyorlar.
He.
Böyle. Öbürünü de çıkartayım.
Hala onun ne oldu? Suyu mu gelmiş? Ne olmuş onun?
Günü yakın gayrı.
İkisi de mi yakın?
Onu tam bilmiyorum da öte yangını bunun günü yakın.
Bunlar aşı değil mi hala?
Aha, hep aşı. Dana yok bizde. Beslediğimiz danalı zaten böyle hani şey etmeye salıverdiğimizde hiçbir şey yapanlardı.
Ha, ikisini beraber niye salmadın?
Belki kavga ederler.
Ha.
Onu da salıverdim.
Bir şey olmaz ya, bunlar akıllı. Ama bu.
Hani gebe hayvanları koruyorum ben biraz böyle.
He, bayağı ağır ya. Ağır gibi. Maşallah. Kızım ne yapıyor? Ne var ne yok. Az önceki inek kadar yoktur bunun kilosu. Ama doğumu çok yakınlaşmış. İndirmiş. Oy, şşt. Şşt. Ha, bu benim dananın bacısı.
Evet.
Şşt, şşt. Şşt. Durun.
Kızım.
Babama atayım da. Bu bizim dananın bacısı. Bunun da memeleri kızarmış. Bu da diğeri. Hadi yürü. Oha. Hadi git. Oh.
İçeri kaçma kızım.
Şşt, şşt, şşt. Oha. Oha.
Girsin mi?
He, girsin girsin hala. Gördük tamam. O biri de bu.
O gelmiyor kızım da.
Şşt.
Şöyle bunu da alayım.
Şşt.
Dur kızım.
Ha onu getir. Ben gideyim mi o zaman?
Tamam sen artık şeyden...
He. He ben gördüm zaten ha, videoda babama atacağım.
Ha.
Tamam hala sen bak o zaman. Benlik bir şey yok değil mi?
Yok yok.
Tamam hala.
Hayvanda kalite.
Tamam tamam hala. Ben babama göstereyim, o uğrarsa.
Nişanlandın mı?
He.
Hayırlı olsun.
Sağ ol hala, teşekkür ederim. Geçen hafta nişan yaptım.
Allah ömür boyu dirlik düzenli.
Allah razı olsun, sağ olasın hala, teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin, bereketli olsun. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki ineklere de baktım. Şu camı kapatayım, ses yapıyor. Buradaki ineklere de baktım. İnekler çok güzel, kaliteli ama fiyatları çok abi. Yani şimdi Ahmet dayı 170 lira dedi ineğe. Onun inek de ağır gebe. Onun inek bunlardan bir tık daha ağırdır gibime geliyor. <clears throat> Vallahi bundan sonrası babama kaldı. Benim şimdi babama diyeceğim şu. İneklerin üçü de çok güzel. Kaliteli hayvanlar ama <clears throat> Şöyle yapsak daha iyi olur. Ben babama şimdi video çektim. Videolarını attım. Babam bakacak. Şimdi ben o bir inekleri yüklemeye gidiyorum. O bir inekleri yükleyeyim. Onları da ayrı video çekeyim. Bu videoyu burada kapatırız ama ben babama video atacağım. Babam artık 2 gün sonra gelir. Hangisi kafasına yatarsa artık. Ahmet amcanın ineği de danası da çok kaliteli. Anlaşabilirlerse anlaşırlar. Ben de bir dahaki hafta gelir onu da yüklerim. Bu inekler de çok güzel. Bunlar da kaliteli. Bakalım anlaşabilirlerse haber veririm işte. Bu video buraya kadardı. Teşekkür ediyorum. İnekleri yüklediğim videoyu ayrı bir video yapayım. Karışmasın videolar. Hadi Allah'a emanet.